Siri'ye saçma sapan sorular soruyoruz. Part 1.
Evet.
Evet, ilk önce kuzenim de yanımda. Merhaba da Sare.
Merhaba.
Evet. Şimdi diyeceğiz ki ayna ayna söyle bana, var mı bu dünyada benden güzeli? Evet, dur. Ayna ayna söyle bana, var mı bu dünyada benden güzeli?
Çok güzelsin evet ama. Yok yok, tabii ki en güzel sensin.
<laughs> Arkadaşlar evet. Şimdi
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Pamuk Prenses demedi. Ben onu biliyorum. Cezasını çekeceğim.
az önce dedi ki aynı şeyi söyle, dedi ki sen Pamuk Prenses misin? Şimdi başka bir şey soracağız ama tabii ki buldum. Siri, şeytanla konuşabilir miyim?
Elbette. Bunun için buradayım.
Ne diyorsun lan? Mal! Evet, evet.
<laughs>
Belki de
Dedim ki, bana korkunç bir hikaye anlat.
arkanda ayı var.
Aa, çok korktum. Ya arkamda ayı yok, mal mısın? Evdeyim, evde.